Ya Esin'e söyleyelim gidelim. Ne kadar güzeldi değil mi geçenlerde yapmıştık?
Gidelim gidelim.
Evet.
Aa, kolay gelsin Marika ablacığım.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Ay kızlar, sizinle çok önemli bir şey konuşacağım.
Ne oldu Marika abla?
İçeri gelin, içeri gelin. Öyle. Dur şurayı da alayım da. Hah.
Heh, yardım edeyim.
Gelin, gelin kızlar, gelin. Şimdi kızlar, biliyorsunuz Cevdet Bey bana evlenme teklif etti.
Biliyoruz biliyoruz. Çok da sevindik.
Çok da yakışıyorsunuz.
Kuzum benim, teşekkür ederim. Ama bir erkek bir kadına evlenme teklif edince ne olur sonra?
Ne olur?
Evlenirler.
Tabii. Doğal olarak yani.
Ama işte yani biz evlenmek istiyoruz ama evlenemiyoruz. Hani kızlarımızdan çekiniyoruz.
İyi de Marika ablacığım onların da haberi var.
Haberi var ama öyle lafta haberleri var. Yani biz gerçekten evlenmeye kalksak acaba diyorum tavırları ne olur? Var. Ne zaman böyle birazcık çıtlatmaya kalksam ay bir sinirleniyor, bir şeyler böyle araya laflar sıkıştırıyor. Ha, pişman ediyor beni söylediğime söyleyeceğime.
Biz ne yapabiliriz ki Marika ablacığım?
Ha, yani siz kızların arkadaşısınız. Mesela sen nasıl güzel bir mesleğin vardır, yaşam koçusun. <laughs> Diyorum ki benim bu derdime, yani Cevdet Bey'le benim bu sorunuma bir çözüm bulsan diyorum. Ki kızları ikna edebilelim bu konuda. Ne yapabiliriz?
Ya Bahar'la Esin'i ikna etmek için ne yapmalı? Marika ablacığım bir şeyler buldum galiba.
Ha. Sahi mi?
Evet, bak şimdi.
Hiç keyfim yok benim ya. Ay tamam işte canım, keyfin yerine gelir. Hem bu gece İsmail'le Erkan'ın atışması var. <laughs> Kaçmaz kaçmaz.
Evet, hem sen söyledin Şevkat de işten daha dönmemiş. Evde tek başına oturup ne yapacaksın?
Gidelim ne yapalım?
Oo, hoş geldiniz. Buyurun, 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 buyurun.
Şöyle geçeceğiz.
Tabii tabii sizi zaten Bahar oraya organize ettiydi. Rezerve masamız geliyor efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Kızlar merhaba.
Çocuklar, bu akşam Marika Hanım'la ben sizlere çok önemli bir şey söyleyeceğiz.
Pardon. Biz evlendik.
Nasıl evlendiniz? Anne ne diyorsun sen ya?
Nikah memurunun önüne oturduk. O bana sordu. Evet dedim. Cevdet Bey'e sordu. O da evet dedi. Oldu bitti.
Anne, nasıl evlenildiğini biliyorum. Sen bize sormadan nasıl evlenirsin onu soruyorum.
Canım zaten biliyordunuz evlilik teklifini. Yani evlenmeleri normal değil mi sizce?
Tabii canım, normal bir şey bu.
Hani haklı haklı kız haklı.
Değil Gizemciğim. Böyle gizli saklı bize haber vermeden evlenmeleri hiç normal değil.
Esin haklı Cevdet amcacığım. Yani sizin bu özel ve güzel gününüzde Bahar'da Esin'de yanınızda olmak isterlerdi.
Evet ya tabii ki.
Ha yani biz de böyle şok olmazdık değil mi?
Yok be, hiç şaşırmadık biz.
<laughs> Ay bir gülesim geldi. Anladım. Yani siz bizim evliliğimize kızmadınız da yanımızda olmadığınız için şok oldunuz, öyledir.
Evet. Evet.
O zaman çok kolay canım. Biz de haftaya bugün burada evleniriz. Siz de yanımızda olursunuz.
Ne? Ben bir şey anlamadım.
Bir dakika, siz şimdi evlendiniz mi, evlenmediniz mi?
Ay yok, henüz evlenmedik. Ama bu demek değildir ki evlenmeyeceğiz. Tabii ki evleneceğiz. Bütün mahalle davetlimizdir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.